Herkese selam arkadaşlar. Bugün ana hesabımıza biraz kart yükseltmesi yapacağız. Biliyorsunuz ki 14 level daha yükseltme yapmamıştık. Ben bu desteği maxlamayı düşünüyorum. En mantıklı gelen deste bu oldu. Yabancıların hepsi, yani çoğu neredeyse 200 dolar karşılığında falan rahatça bir şampiyonu maxlayabiliyorlar ama tabii ki bu bizde imkansız gibi bir şey. 14.000 taş burada 1200 TL. Şu üstteki paketler aslında mantıklı ama yani 170 lira bir pakete değmez bence. O yüzden biz büyük ihtimalle şampiyonu kullanamayız ama yavaş yavaş sandık geldikçe yükseltmeye çalışırız. Ben en makul olanı olarak Pass Royale aldım. Ki kitaplar kitabından faydalanabilelim diye. Geri kalanını da bununla idare edebiliriz diye düşünüyorum. Elimizden geleni yaparız. Önce Pass Royale açalım. Kupa videosunda hemen geçmeyeceğim. Biraz yükselttikten sonra kayda başlarım. 7700 civarında falan. Hadi şunlara başlayalım. Altın güzel, işimize yarayacak baya. Bunlar da acaba kullanmalı mıydım o kartları bilmiyorum ama. Gerçi ne verse yararımıza zaten. Güzel kitaplar kitabını da aldık. Güzel, şu kule görünümünü belki kullanabiliriz. Bunlardan birini seçeceğim ama tam hangisini bilmiyorum. Siz yorumlara yazarsınız istediğinizi. Onu seçebilirim. Pek de önemli değil zaten gerçi. Sandıklara ne zaman geçeceğiz diyecektim. Geçmişiz. Tamam. Sandıklardan bir tane efsanevi bekliyorum. O kadar aynı anda açıyoruz. Bir yarar olsun. Vay be, şans ilk <laughs> defa yüzümüze güldü. Onda da mezarlık çıktı. Tamam, idare eder, ara sıra kullanırız. Mega güzel oldu. Zaten maxlayacağım. Bir tane daha Efsu patlatır mı acaba? Daha 20 demişiz. 30'a kadar. Bu emojiyi beğendim bu arada. Maçlarda kullanabiliriz. Bu ödülleri açması çok sıkıcı ya. En azından tek videoda hallediyoruz da. Gerçi birden fazla videonun başında açsam böyle sıkıntı çıkmaz da tek videoda yapınca biraz sıkıcı. Umarım size zevkli geliyordur. Eskiden bana da zevkli geliyordu. Sadece sandık açılımlarını izliyordum YouTube'dan. Ama şimdi eskisi kadar heyecanlı gelmiyor, bilmiyorum. Ama güzel, çoğu kart level atlayacak gibi sanki ama.
Güzel bir tane de jeton aldık. Açıyoruz açıyoruz bitmiyor, bu ne? Aa, bunun için kullanmak gerekiyor. O zaman şunu önce bir kullanalım. Neye basalım? Kraliyet devini önce bir yükseltelim. Şu jetonlarla. Yok, bu değil. Kraliyet devini yükseltelim. Yükseltmesi ne kadar acaba? Ha, 100.000 altınmış, tamam. Büyülü parayla bas gitsin. Güzel. İlk maxladığımız kartımız Kraliyet Devi oldu. Onunla bayağı bir iş yapacağız bu sezon inşallah. İlk 50'ye girmeyi düşünüyorum bu sezon. Tabii şu okçu kraliçe işini halledebilirsek, anti bir deste bulabilirsem tam bilmiyorum ama bu sezon zorlayacağım. Aa, bir tane daha efsanevi çıktı. Çok güzel. Prenses. İşimize yaramıyor ama olsun. Buradan da ver bir tane. Yok. Tamam. Fazla zorlamayalım şansımızı. Madenci güzel. Buradan da bir şey yok. Ama bunu alırsak sanırım benim jetonlar dolu. O yüzden vermeyecek. Önce şu cadıyı maxlayalım. Şuradan maxlayalım, daha güzel dursun. Joker kartı kullan gitsin. Tamam, bu güzel oldu. Şuna da basalım. Tomruğu da bas gitsin. Fazla işimize yarayacak bu sezon. Gerçi hep yarıyordu. Sürekli kullanıyoruz. Kara Prens'i de basalım. Kara Prens'le Hayalet arasında bayağı bir kaldım ama ilerleyen günlerde belki Hayalet'i de basabiliriz. Tam bilmiyorum. Alev topunu da basalım. Güzel, Joker kartlarımız bayağı iş yaptı. Mega'yı da bas gitsin. Tamam, şu an şu Joker kartını alabiliriz. Güzel. 8 oldu. Bunun için de şey istiyor. Tamam. Önce şunları bir basalım. İyi gömdük altınları. Buna da bas gitsin. 2 milyondan evet 1.400 kaldı sanırım. Aynen. Ama güzel oldu. Hepsi 14. Ayrıyeten şuna da bir yıldız puanı basmak istiyorum. Bunun 3 leveli çünkü altın renginde oluyordu sanırım. Sarı sarı dolaşsın ortalıkta. Bununla deneyeceğiz. Bakalım şampiyon olmadan iş yapacak mı bilmiyorum. Şu an 7475 kupayız. Ben kupa kasıp videoyu oradan başlatırım. Görüşmek üzere.
Tamam, şimdi devam edebiliriz. Ben 29 Ekim'e atladık bir anda. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun bu arada. Şu an 301.yim. Yıldırımlı bir desteğiyle oynuyorum çünkü şu şampiyon kraliçe içimizden geçiyor her maçta. Alev topu artık kurtarmıyor. Böyle bir deste buldum. Bakalım iş yapacağını düşünüyorum. Maçta da göreceğiz bakalım. Lorenzo. Böyle bir F1 pilotu yok muydu ya? Direkt aklıma o geldi. Bilmiyorum tam olarak. Bakalım ne oynuyor. Şifa ruhu. Balıkçıyı atalım. Böyle bekleyecek çünkü, yoksa ben beklemeyi sevmiyorum. Yani normalde bekleyebiliyorum da şimdi videoda olunca izleyiciler sıkılır mantığıyla mecburen saldırıyoruz. Şimdi onu direkt elektroyla tutarsa sıkıntı biraz ama yıldırımı iyi kullanabiliriz. Tamam. O avcı onu tutar sanırım, bilmiyorum ama. Aslında Mega'yı tam üstüne attı. Kulemiz Mega'yı görseydi çok güzel olabilirdi ama o Mega kulemizin içinden geçti. Güzel. 1100'e kadar indirdi. Biraz sıkıntı. İlk ataktan böyle bir hasar yemek Kıvılcım'a karşı biraz sıkıntı. Ama sıkıntı yok. Çevirebiliriz. Şimdi Tomruğu sağladık. Cadıyı, avcıyı bekleteceğim. Cadıyı attığım yerden şuradan bırakalım. Kıvılcım atarsa Yıldırım'la güzel bir şeyler olabilirdi ama tersten gelmeyi tercih etti. Bize o yüzden bir sağdan atak yapıp zorlayalım bunu. Kıvılcımı destekleyemesin ki belki bir avantaj sağlayabiliriz. Onun biri, şu avcı çok iyi çalıştı şu an. Tamam, güzel. O Kıvılcım bir tane vursun sola. Sıkıntı yok. Mega'da bir tane vuracak sanırım. Güzel. Yine kuleyi kaybetmedik. Biraz hasar aldık ama hala şansımız var. Şu Tomruğu bir sallayalım. Şu an bizle aynı yerden gelmek zorunda büyük ihtimalle. Tamam, balıkçımız iyi iş yapacak. Arkasında bir tane cadı bırakalım. Goblin'i önüne atarsa tamam, çok güzel. Tersten gelse daha sıkıntılı çünkü. Şu an rahat savunabiliriz. Tamam. Tüh, o şeye vurmasaydı da iyiydi de neyse, tamam. Ruh atla ona. Çok güzel. İki tane cadı orada gidecek. Atalım şöyle yıldırımı da. Tamam, idare eder. Sola da bayağı vurduk. Sağa da bayağı vurduk. Şu an sadece savunmalıyız.
O cadısını bize yem etti sayılır. Çok güzel. Çarpmayı da boşalttı. Şöyle kıvılcımı hala atmadı. Cadı attı. Tamam, o zaman bir atalım kraliyet devini. Çok güzel çekti o. İndirdi. Tam bir tane elit barbar kaldı. Yıldırımı da attık mı bitti. Tamam, güzel çevirdik. İlk başta çok iyi hasar verdi ama sonrasında oyunu domine ettik mi diyelim. Öyle bir şey. Hemen yeni maça geçelim. Demon. Bunu iki ihtimali var oynadığı destenin. Ya klasik Pekka oynayabilir büyülü okçulu ya da Golem. Klasik Golem diye hatırlıyorum. Gece cadısı, oduncu falan. Umarım ikincisidir. Golem de sanırım çünkü büyülü oynamıyordu. Yıldırımı falan yoktu. Ama almış da olabilir. O da bizim gibi kraliçeden bıktıysa. Evet, galiba Golem. Ana kulesini açtırması bizim için bir şey ifade etmiyor. Sıkıntı yok yani. Şimdi Golemse bizi zorlayabilir yıldırımı varsa, bilemiyorum. Bakalım. Şöyle direkt atması aslında mantıklı. Elimizde balıkçı yok. Kraliyet devi atasım geldi ama sonucunu bileceğim için. Yavaşça bunu savunabilirsek daha iyi olabilir. Aynen, gece cadısı varmış. Yıldırımlarsa bittik zaten. Bir kart daha at oraya, yıldırımlayacağım çünkü. Tamam, mecbur yıldırımlayalım. Güzel, onu da çekersek ana kuleye. Şöyle bir de iskelet atalım ki. Güzel, kasırgayı ıskaladı, ana kuleyi açtırdık. Tamam, çok iyi. Hem ana kulemiz açık hem de fazla hasar veremedi. Kasırgasını da boşa kullanmış oldu. Atak yapmayıp bekleyeceğim. Çünkü yıldırımı yok diye düşünüyorum. Ok kullandı çünkü. Ok ve elit barbar falan olabilir belki. Oduncunun yanına. O yüzden çarpı 2 beklememiz daha iyi. Sakin oynayalım. Bu maçı kazanmak istiyorum. Biraz fokus. Tamam. Şimdi elit barbarı varsa yıldırımlayabiliriz. Direkt mini pekka attı. Tamam, ona şöyle bir avcı. Bir de şuraya iskelet. Çok güzel oldu bunu atması. Kraliyet devini döndürdüm ama atmaya gerek yok sanırım. Biraz bekleyelim. Tomruğu da salladım. Tamam, güzel. Şu an yıldırımlayabiliriz. Oduncusu da gitti sanırım. Aynen öyle. Şöyle bir çekelim. Tamam, mini Pekka'sı da döndü.
Çok güzel. Ben gidecek zannettim kuleye de gitmedi. Tamam, o avcı oduncuyu da indirdi. Şu an bayağı iyi. Buradan sonra onun için işler biraz zor. Yine biraz sakin oynayalım. Tamam, biz kart çevirelim. Atağa çıkmamıza gerek yok. Paniklemezsek kazanabiliriz. Bir şey atarsa yıldırımlarım. Şöyle bir çekeyim önce onu. Güzel. Pek de bir şey ifade etmez. Rahat savunduk yine. 3 tane kulemiz açık çünkü. Tamam, çok güzel çevirdik. Tamam, saldı zaten. Kraliyet devini atalım. Güzel bir maçtı. Sakin oynayınca yani kazanabiliyorsunuz. Sadece elinizdeki kartları döndürerek savunduk. Rahatça kazandık. Güzel oldu. 29 kupamızı da aldık. Gidebiliriz. Son maça geçelim. Bunu da yapıp sanırım... Gerçi bundan sonra bir maç daha yapabilirim. 4 maç olsun. Rakibi bulduk. İsminin nasıl okunduğunu bilmiyorum. O yüzden söylemeyeceğim. Siz görüyorsunuz oradan. Ne oynadığını bilmiyorum. Daha önce oynamadığım bir rakip. Oynadıysam da hatırlamıyorum. Şöyle bir balıkçıyla başlayalım. Bakalım ne varmış görelim. Yoksa bekleyecek gibi. Ejder. Ona bir cadı atalım. Tazı falan olabilir belki. Diyecektim top arabası. Ona bir yıldırım. Bu biraz bizi sıkıntıya evet sokacak. Hiç gerek yoktu o cadıya, biliyor musunuz? Arkada savunacaktık onu. Önde hızlıca savunmanın hiçbir mantığı yok. Hem zaten bize fazla iksir kaybettirecekti. O ejder cadıyı tek tek kesebilir. Ruh atacaksın falan filan. Evet, o biraz hataydı. Size de böyle bir şey gelirse yani yapmayın. Sakince savunun. Kraliyet dev atalım. Havan oynuyormuş bu arada. Havan domuzlar. Güzel, alevi de varmış. Tamamen bize anti bir eşleşme. Şok birliklerini tamamen kesemiyoruz arkadan attığında. Yıldırımımız var çünkü alevimiz yok. Havan da counterlayabiliyor. Top arabasını da ortaya soktu mu yıldırıma denk gelirse Kraliyet devi havandan sonra yıldırımı görür. Gel keyfim gel.
Tamam, en azından avcı biraz iş yaptı burada. Sakin oynamalıyız. Yani şansımız var mı bilmiyorum. Cehennem ejderini indirmek de çok zor. Çünkü yıldırım ölmüyor. Arkadan atarsa rahatça savunabilir kraliyet devini. Şöyle balıkçıyı bırakalım. Bir de kraliyet devi. Güzel. O da gitti kuleye vurdu dönüşünde. Neyse tamam. Şöyle bir cadı. Ona yine alev attı. Bir de kuleye de vurdu alevle. Ben denk gelmeyecek diye düşündüm ama tamam. Biz daha hasar veremedik. Şöyle bir balıkçı atalım. Önüne de bir kraliyet devi atalım. Bir atak şansımızı deneyelim. Tomruğu da sağladım. O şok birliğini biraz kötü attı sanki ama. Gerçi yine havanı var, evet. Tamam, rahat savundu. O balıkçı mantıklı mıydı bilmiyorum. Gibi, tamam, bir tane vurdu sadece. Güzel. Biraz bekleyelim. Şöyle bir balıkçı sol tarafa alev atmak zorunda. Tamam, güzel. Şimdi atabiliriz kraliyet devini. Ona vurmaz sanırım. Tamam, kuleye vurmadı. Avcı göster gücünü. Çok güzel. Bir vuruş. İki vuruş. Bir şey olmaz. Daha hasar veremedik ama şu an belki biraz vurabiliriz. Tamam, çekelim hemen o top arabasını. Güzel. Çıkar bir iki tane domuz. Şu an elinde alev topu yok. Şöyle bir cadı atalım. Hem soldan attım ki biraz belki kafası karışır. O avcı onları indirirse. Kraliyet devini soldan atalım. Şu an elinde yok. Yıldırım atsam da zaten bir şey ifade etmeyecek. Yine savundu. Bu işin sonu yaş gibi ama şu an elinde şey yok, alevi yok. Şöyle bir atak deneyebiliriz. Tamam, yıldırımı tam güzel attık. Cehennem ejderi de gitti. Bir de tomruk. Hemen bir tane daha kraliyet devi. Tamam, vur ona. Çok güzel. Bir de yıldırım havana da değiyor. Vur biraz.
Şöyle bir kraliyet devi daha sallayalım. Onu şöyle çekebilir miyiz? 10 saniye. Yıldırımı bastım. Tomruğu da salladım. Uf, çok güzel. Öyle bir oyundu ki. Bence çok keyifliydi. Terledim resmen. Adam rahat antiydi. Ama bence çok güzel oynadık. Bu maçın üstünde bir tane daha maç yapamam herhalde. Böyle burada kalsın. Şunun bir kupasına bakalım. Eşleşmeye baksanıza. 230'uncuymuş o da. Profili idare eder. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Şu sandığı da bir açalım. Bakalım belki güzel bir şey gelebilir. Bu arada bu günün ilk videosu olacak. Sonraki video sanırım bir tane büyük mücadele videosu olabilir. Tam bilmiyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.